Yaşamım boyu şiiri, öyküyü, romanı çok sevdim. Yani bir sanatsal üretim adına bir dönem lise yıllarından başlayarak üniversite yıllarında da şiirler yazdım. Sağda solda şiirlerimi gönderdim. Kimi yerlerde yayınlandı. İnanır mısın? Yerel gazeteler, yerel dergilerde bunlar çıktı ama ben bile hatırlamıyorum artık bunların birçoğunu. Fakat şunu çok iyi biliyorum. Ee, yeni dergiye şiirler göndermiştim. Ee, o dönemde e, şiirlerle ilgili değerlendirmeler yapıldığında bu ikinci yeni etkisinden <laughs> kurtulmam konusunda epey uyarı aldım. Bunu da bir ufak anı olarak vurgulamak isterim.
Efdal Sevinçli'nin baba tarafı Selanik'ten mübadele sonucu, anne tarafı ise bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Girit'ten gelerek İzmir'e yerleşirler. Kendisi yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Turgutlu'da dünyaya gelir. Karşıyaka Lisesi'ndeyken öğretmeni Nahit Ulvi Akgün'ün edebiyata yönelmesinde etkisi büyük olur. Daha o çağlarda Türk Dili, Yeni Dergi, Papirus gibi edebiyat dergilerini takip eder. Aynı yıllarda şiirler yazmaya başlar. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyat Bölümü Efdal Sevinçli'nin isteyerek seçtiği okul olmasının yanında burada Türk tiyatrosu tarihi alanındaki çalışmasıyla önemli kazanımlar elde eder. Bu okuldan bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın ilk on romanında Dil ve Üslup adlı lisans teziyle mezun olur.
Ve tabii ben ya hukuka gidecektim babamın isteğiyle ya da ben kendim Türk Dili ve Edebiyatı okumak istiyordum. Ee, bilmiyorum bu seçimim doğru mu diye kendi kendime sorduğumda bugün mutluyum. Belki hukuka gitseydim yine edebiyatla ilişkim sürerdi. Bağlantı.
İlk öğretmenliğine Adana Erkek Lisesi'nde başlar. Buradan çok güzel anılarla dönen Sevinçli, Manisa ve Menemen'deki lise öğretmenliğinden sonra Buca Eğitim Enstitüsü'ne geçiş yapar. Fakat onun asıl amacı güzel sanatlarda görev almaktır. Öyle de olur. Artık dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünde öğretim üyesidir. Özdemir Nutku ile burada tanışır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar aralıksız on sekiz yıl sürer bu görev. Burada iki önemli yüksek lisans çalışması olur. Biri Namık Kemal üzerinedir, diğeri ise Muhsin Ertuğrul. Hatta bu çalışmalarına karşılık bilim uzmanı ve bilim doktoru sanlarını alır.
Özdemir Nutku'yu daha önceden tanıyordum ama Eğitim Enstitüsü'ne bir konferansa geldiğinde konuştuk. Benim özelliklerimi öğrenir öğrenmez sen gel benim yanıma konuşalım dedi. Gittik, konuştuktan sonra hatta hiç unutmam, Özdemir Hoca'nın odasına girdiğimde elimde benim Muhsin Ertuğrul'un Vakit Gazetesi'ndeki yazılarından örnekler vardı. O Vakit Gazetesi orijinal Vakit Gazetesi'ydi.
EFDAL SEVİNÇLİ sonraki yıllarda Kıbrıs'ta bulunan Lefke Avrupa Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı olarak dört yıl çalıştıktan sonra İzmir'e döner ve bu kez Yaşar Üniversitesi'nde görev alır. Edebiyatçı ve dilci olan EFDAL Sevinçli'nin eski Türk Edebiyatı ve Türkçe üzerine çok değerli çalışmaları var. Fakat tiyatro onda başka bir sevda. yirmi yıl aşkın çeşitli üniversitelerde Türk tiyatro tarihi dersi verdi. İlk ürünü de bu alanda oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kitaplaşan çalışması Meşrutiyetten Cumhuriyete, Sinemadan Tiyatroya Muhsin Ertuğrul başlığını taşıyor.
Bu, Muhsin Ertuğrul'un bin dokuz yüz yirmi sekize kadar gazete ve dergilerdeki yazılarını içermekten öte bir araştırma değerlendirme bütünüdür.
Muhsin Bey'in bin dokuz yüz yirmi sekize kadar yazdığı gazetelerde yayınlanmış, gazetelerde, dergilerde, örneğin Temaşa dergisi bizim ilk tiyatro dergilerimizden birisi. E, bu bin dokuz yüz on sekiz on dokuz bu yılların dergileri. Orada çıkan yazıları topladım ama bunlar bir sistematik içinde değil, kronolojik bir sırayla ve Türk tiyatrosunun tarihsel akışı içerisinde olan olayları da anlatan değerlendirmelerle birlikte, yani bir inceleme kitabı bu. Benim için sadece Muhsin Bey'in yazılarının içeriğini kapsamıyor bu çalışma ki bu çalışmayı yaptıktan sonra da ben Muhsin Bey'in hani bir e, zaman açısından biraz ileriye gideceğim. E, anılarını yayına hazırlamıştık. Özdemir Hocam, Profesör Doktor Özdemir Nutku ve değerli arkadaşım Murat Tunca ile birlikte üçümüz bu çalışmayı yaptık. Bu çalışmada bütün metin hemen hemen büyük bir bölümü Osmanlıcaydı. Osmanlıca metni ben yeni yazıya çevirdim. Tabii işte tiyatro eğitimiyle beraber sizin bazı görevleriniz var eğitime yönelik olarak, eğitimci olarak. Örneğin Türk tiyatrosunda eleştiri seçkisi adına bazı eleştirmenler kendi kitaplarını daha önceki yıllarda da yayınlamışlardı ama özellikle bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan döneminin Türkiye'deki tiyatro hareketinin eleştirileri. Hayran olduğum insanlardan birisi Namık Kemal ve e, burada da Namık Kemal'in ağırlıklı olarak tiyatro yapıtları üzerine, yani ben romanları üzerine olsun, değişik e, mektupları üzerine olsun çok şeyler yazdım ya da çok konuştum, anlattım ama bu şeyin, e, Namık Kemal'in tiyatroları üzerine yapılmış ilk kapsamlı çalışma.